Şükürler olsun ki tüm düşmanlarımıza rağmen birkaç dostumuz var. O hakiki dostlar da bize yeter de artar zaten. Dostlarımızla olan muhabbetlerimizi beğenmeyenler videodan çıksınlar. Çünkü birazdan düşmanlarımız çıldıracak. Videoyu sonuna kadar izleyin ve kardeşlikte, adamlıkta nasıl olurmuş görün. Azerbaycan ve Türkiye birbirlerine sürekli destek vermiş, yardım etmiş, uluslararası arenada kollamış ve savunmuştur. Bu davranışlar iki ülkeyi daha da yakınlaştırmış ve kardeşlik bağları daha da sıkılaşmıştır. Azerbaycan'ın bazı hamleleri ise Türkiye halkını çok fazla gururlandırmıştır. Şimdi sizlere önem sırası olmadan Azerbaycan'ın Türkiye için yaptığı bazı kral hareketlerden bahsedeceğim. Bu video eğer 20.000 beğeni alırsa videonun devamı gelecek. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Takvimler 2015'i gösteriyordu. Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği önünde toplanan bir grup Ermeni, Türkiye karşıtı sloganlar atmaya başladı. Türkiye'yi 1915 Ermeni olaylarına ilişkin iddiaları inkar etmekle suçlayan eylemciler, Türkiye aleyhinde pankartlar açtı. Ellerinde Ermenistan bayrakları bulunan göstericiler attıkları sloganlarla dönemin Amerikan Başkanı Barack Obama'dan başkanlık seçimi döneminde kendilerine verdiği sözleri tutma çağrısında bulunuyorlardı. Bulundukları kaldırımdan Türklere sözlü sataşmalarda bulunan Ermeniler iki kez de Türk bayrağını yerde ayak altına almak istedi. Bunu gören Türk vatandaşlarının Ermenilere tepki vermesi üzerine taraflar arasında kısa süreli bir gerginlik yaşandı. Elçilik önünde bekleyen güvenlik görevlileri gruplar içinde birkaç kişi arasında yaşanan kısa süreli kavgayı ayırdı. Fakat sonra Ermeniler Türk bayrağını yakmak istedi. Ermeni grubun önünde aracının içinde bulunan ve Türk bayrağıyla geçen bir Azerbaycan vatandaşı bu olayı gördü ve bayrağı yakmaya çalışan Ermeniyi durdurarak müdahalede bulundu. Aracından inerek Ermenilere karşılık veren Azerbaycan vatandaşı ise çıkan arbede sırasında polis tarafından gözaltına alındı. Akıllardaysa şu anda izlediğiniz gurur verici görüntüler kaldı.
Bir zirvede Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Ermenistan Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan arasında bir süre sertlik yaşanmıştı. Sarkisyan zirvede yaptığı konuşmanın önemli bir bölümünü Türkiye'yi suçlayıcı soykırımları söyledi. Bugün maalesef Ermenistan Cumhurbaşkanı fırsatçılık yaparak Türkiye'ye yeniden saldırmaktadır. Türkiye heyetinin bulunmadığı bir ortamda bunu yapmak çok kolaydır. Türkiye yok fakat ben buradayım. Evet, yanlış duymadınız. Aliyev resmen Türkiye yok ama ben buradayım demişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Türkiye heyetinin olmadığı toplantıda Türkiye karşıtı söylemlerde bulunan Ermenistan Cumhurbaşkanı'na ağzının beni vermiş ve Türkiye'yi gururlandırmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'de düzenlenen Zeytin Dalı Harekatı, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'nda düzenlenen oturumda tartışılıyor ve Türkiye suçlu gösteriliyordu. Fakat bu duruma daha fazla dayanamayan yiğit bir Azerbaycanlı vekil ayağa kalktı. Türkiye'nin yaptığı işgal değil, iki terör örgütü olan DAEŞ ve PKK ile mücadeledir diyen vekil Avrupa Parlamentosu'nda sert çıkışlarda bulundu.
Terror is a cancer on the body of the Europe. And when one country is doing its best in order to prevent this disease, in order to create normal, human rights acceptable surrounding for human beings, we start to discuss and title the report Invasion, Intervention. This is neither intervention nor invasion.
Azerbaycanlı vekil Seyidov bu konuşmasını sosyal medya hesaplarında "Yaşasın bir millet, iki devlet" diyerek paylaştı.
Terroristic organizations are really very, very dangerous threats for human beings, for Europe, for mankind. And Turkey has decided to do its best in order to clean this territory.